Hanımlar beyler, Pintipanda TV ekranlarına hoş geldiniz. 15 dakika bana odaklanın. İster yemek yerken, ister yayılırken, ister ders arasında vesaire buraya odaklanın. Neden? Çünkü size ayda 300 lira verip oynayabileceğiniz 25 farklı oyun getirdim. Farklı janralardan farklı özelliklere sahip. Kimi co-op, kimi solo, kimi hikaye ağırlıklı, kimi mekanik ve aksiyon ağırlıklı. Mutlaka birkaçı size hitap eden oyunlarla geldim. Evet, liste videosu yapıyorum. Bundan sonra böyle sizi ikna etmek için ne gerekiyorsa. Çünkü sevgili bu videomuzun da sponsoru Asus ROG bana gelip ya yeni işte 5090'lı bir Strix Scar geliyor. Sponsor olmak, desteklemek isteriz dediğinde aha dedim, ben biliyorum. Hangi videoda yapacağımızı biliyorum dedim bu işi. Ve işte karşınızda Game Pass'te oynayabileceğiniz 25 mükemmel oyun. Ve sizi ikna etmek için listeyi de böyle hazırladım. Mesela aldın. Hatta ileride zaten detaylarını göreceğiz şeyin Strix Scar 5090'ın ama aldın ne oyuncu? Al işte GTA var Game Pass'te. Kur, kaç FPS veriyor, kaç grafik yapıyor, grafikleri ne kadar köklüyorsun bak. Zaten GTA 5'i anlatacak değilim. Ha, ufak bir bilgi. Ben bu videoyu çektiğim anda GTA 6 duyuruldu. Mayıs 2026. 26 Mayıs 2026. GTA ile açıp sizleri bir hemen dikkatinizi şey yapayım dedim. Evet. Bu gördüğünüz oyunların hepsi yukarıda. Bak bak, tık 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 küçük küçük sekmeler. Hepsi Game Pass'te var. GTA 6 mükemmel. İlla ki koymak lazım. Buyurun bakın. Şimdi gelelim Clair Obscur Expedition 33. Yani Expedition 33. Benim gibi böyle sıra tabanlı oyunlara mesafeli olan oyuncular için ya da işte Japon oyunları, Persona, bilmem ne, Final Fantasy, onları geçin. Onlarla hala işimiz yok. Ama benim gibi hani mesafeliyseniz ve bu dünyaya girmek istiyorsanız işte Expedition 33 bunu mükemmel bir şekilde başarıyor. İnanılmaz grafikler, muhteşem müzikler, Fransızcanın zaten ayrı bir karizması var. Bir ekibimiz var. Bu işte Expedition, yani bir yolculuk yapıyoruz bir hedefe yönelik. Tabii ki spoiler vermeyeceğim. Ama kesin olan şu, eğer bunun sonunda başarısız olursak biz ve geride bıraktıklarımız ölmeye devam edecekler. Dolayısıyla bu turn bazlı savaşlardan sağ çıkmamız lazım. İşte bu third person aksiyon maceranın sürüklediği hikayelerde ilerlememiz lazım. Ben şu ana kadar yaklaşık 12-13 saat oynadım. Muhteşem bir deneyim. Eğer benim gibi ön yargılarınız varsa kırın, karşınıza çok güzel bir third person hikayeli, yoğun hikayeli ve sanatsal bir hikayeden bahsediyorum. Sanatsal hikayeli bir aksiyon oyunu var. Hem de diğer şey oyunlar gibi değil, durağan değil, turn based oyun. Bunda dodge diyorsun, hopluyorsun, zıplıyorsun, kendini savunma şansı veriyor, müdahale dahil olma şansı veriyor. Dolayısıyla savaşları çok daha canlı bir hale, hem stratejik hem canlı bir hale getiriyor. Mükemmel.
Hanımlar beyler, karşınızda 2025 model Asus ROG Strix Scar serisi. Gördüğünüz üzere şık tasarımını bir üst noktaya çıkarmayı başarmış ama buna birazdan değineceğiz. Önce teknik bilgilere odaklanalım. Intel Core Ultra 9 275HX işlemci tarafından güçlendirilen bu laptop modern AAA oyunları sadece oynatmakla kalmıyor. En önemli odak noktalarından biri yapay zeka verimliliği olan bu işlemci bir önceki nesle göre %50'ye varan performans artışı sağlıyor. Ekran kartı tarafında ise yepyeni Blackwell mimarisine sahip RTX 5090 önceki nesillere göre iki kata kadar daha fazla verimlilik ve performans sunuyor. En üst düzey görsellik için ışın izleme ve performans odaklı en son DLSS 4 teknolojisine sahip RTX 50 serisi oyun oynarken %40 daha fazla pil ömrü, video izlerken ise %30'a kadar daha uzun kullanım süresi sağlıyor. Ayrıca video kalitesini artıran yeni nesil encoderlarda bizim gibi içerik üreticiler için tabii ki büyük avantaj. 64 GB'a kadar DDR5 5600 MHz RAM ve 4 TB'a kadar Gen 4 SSD depolamaya sahip. Ama isterseniz RAM ve SSD'yi yükseltebiliyorsunuz. Ha bu iş nasıl o kadar kolay oluyor derseniz en büyük tasarımsal yeniliği göstereyim size. Eğer siz de benim gibi vay ben incecik vidalarla uğraşamam, benim elim ağırdır, aman ağzımızın tadı kaçmasın Ali Rıza Bey modunda biriyseniz yeni nesil ROG Strix Scar serisiyle birlikte arka kapağı vidasız bir şekilde açıp kapatabiliyorsunuz. Gördüğünüz üzere son derece basit. Arka kapağı beğendiyseniz bir de ön kapağı görün. Gerçi gördüğünüz zaten de bu teknolojiye Anime Matrix ekran deniyor ve sizin hayal gücünüzle sınırlı. RGB ışıklandırma artık 360 derece ve müthiş bir ambiyans sağlıyor. Artık ne yazarsınız, ne kadar ışık açarsınız orası size kalmış. Bu kadar yüksek donanıma sahip bir makine için en kritik noktada soğutma performansı. ROG serisinden bildiğimiz ArcFlow soğutma sisteminin yanı sıra soğutma kanalları arka kapak boyunca genişliyor. Bu sayede oyun oynarken aktif kullandığınız WASD bölgesi serin kalırken oluşan ısıdan bu sistem aracılığıyla direkt kurtuluyoruz. 16 ve 18 inçlik ekranlarda ROG Nebula HDR sistemi yine bizimle. Aynı zamanda özellikle rekabetçi oyuncuların vazgeçilmezi 240 Hz tazeleme oranı tabii ki mevcut. Yani madem bu kadar işlemci, bu kadar ekran kartı var, yani evet neden 240 Hz olmasın ki? Gördüğünüz üzere işlemci, ekran kartı, genel donanım, soğutma ve tasarım olarak en üst noktada bir oyuncu laptop var karşımızda. Ben bu performansı istiyorum kardeşim diyenler buyursun. Detaylar açıklamada. Şimdiden iyi oyunlar. Elder Scrolls 4 Oblivion Remastered. Bu büyük sürpriz oldu zaten. Yani Bethesda bir anda oyunu duyurdu ve aynı günde ha çıkardı. Gidin Game Pass'te oynayın dedi. Ve yine yaklaşık 10, 13-14 saatin sonunda söyleyebilirim ki bunları canlı yayında zaten kanalda isterseniz siz de ayrı ayrı izleyebilirsiniz. Şu ana kadar muhteşem. Çünkü Skyrim'de görmediğim akıcılığı Oblivion'da gördüm. Hem dövüş olarak hem genel at sürme mekaniğinden koşup zıplamaya kadar, işte büyü atmaya, dövüşmeye, menü tasarımına kadar çok daha başarılı olmuş. Ha ben oyunun orijinalini oynamadığım için gidip Oblivion'ın orijinaliyle kıyaslayamam. Çünkü oynamadım, yoktu yani o zaman.
Kısmet değilmiş kardeşim. Ama şu anda gördüğüm şey mükemmel bir keyif ve tabii ki yayınlarda da oynamaya devam edeceğiz. İşte Skyrim orada her ay bir pazar oynanacağım diye beklerken biz burada yayınlarda Oblivion'a devam ediyoruz. Bitmedi. Call of Duty serisi. Evet, özellikle bu sahneleri gösteriyorum. Call of Duty serisi Black Ops 6 ve diğer seriler de eklenmeye başlanıyor. Sadece şey değil. Yakında orijinal Call of Duty'ler patır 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 gelmeye başlayacak. Zaten Call of Duty'yi Call of Duty. Bu kadar yani. Doom. Doom'un orijinal hani reboot'u diyeyim, 2016 reboot'u. Ardından da Doom Eternal. Şimdi de Doom Dark Ages. Yani bunların hepsini oynayabiliyorsunuz. Muhteşem bir old school shooter. Allah'ım vur, kır, parçala, dağıt, içinden geç. Ve bunu inanılmaz yüksek süratlerde yapabilirsiniz. Çünkü Doom gibi oyunlarda hani şu andaki popüler taktik strateji FPS'lerdeki köşeye geçtim, nişan koydum, bekledim diye bir şey yok. Bam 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 düşman üstüne gideceksin. Muah! Mükemmel. Mükemmel. Gelelim Indiana Jones and the Great Circle. Zaten bu orijinalinde filmin adı da hatta aynı zamanda 1980'lerde mi ne? Hani yaşı biraz 35 üstü olanlar Indiana Jones'u bilir. Onun dışında yeni yani Z kuşağı ya da şeyleri bilen var mı bilmiyorum. Yorumlarda yazarsınız ama aslında şu an çoğumuzun bildiği işte Tomb Raider, Uncharted gibi oyunların ilham kaynaklarından biridir. Nedir bu adam? Kamçılı aksiyon içinde bir arkeolog. İkinci Dünya Savaşı'nda Nazilerle kapışıyor. İşte birçok şeyler yapıyor. Nasıl diyeyim yani? Güney Afrika'ya gidiyor, Orta Doğu'da bir şeyler yapıyor. Her yerde bu adam ve oyunda da çok güzel birebir Machine Games yaptı yanılmıyorsam. Birebir filmin atmosferini yansıtmayı başarmış. Hani FPS ama yeri geldiğinde işte aksiyon sekanslarında third person olabiliyor. Görselliği zaten muhteşem ki Machine Games ya da id, işte Doom'u yapan id Software, bunlar Microsoft stüdyoları altında. Zaten görsellik ve aksiyon anlamında oldukça başarılılar. Ha, herkese hitap eder mi? Eğer Indiana Jones seviyorsanız şans verin kardeşim. Çünkü genel anlamda da beğenildi. Ha yok o kim la Indy kim diyorsanız geçin. Çünkü ben size hemen Stalker'ı öneririm o zaman. Gelelim Stalker 2 Heart of Chernobyl. Stalker zaten 2007 miydi yanılmıyorsam ilk oyunlar, ilk üçleme çıktığında yani işte Shadow of Chernobyl, Call of Pripyat vesaire bir oyun daha vardı. Apayrı bir kendi niş kitlesini oluşturdu. Sonra da bir efsaneye dönüştü. Neden? 86'da biliyorsunuz Çernobil nükleer santrali infilak ettiğinde diyelim ortalık karıştı. Her yerde ölüm korkusu, havada radyasyon, bizim ülkemizde de çok fazla kanser vakası yaşandı malumunuz. Bu oyunda aslında o nükleer patlamayı temel alıyor ama alternatif bir evren çiziyor bizlere Stalker serisi. Yani günümüz gibi değil, o nükleer patlamadan sonra, nükleer santral patlamasından sonra bir patlama daha oluyor. Ondan sonra o bölge şu anda da gerçekten yaşanmaz halde ya. Burada zon olarak adlandırılıyor ve içinde artifaktlar, Doğaüstü güçlere sahip şeyler çıkmaya başlıyor ve dünyanın dört bir yanından, tabii ki özellikle de Ukrayna ve Rusya'dan işte kimi çeteler, kimi bilim insanları, işte kimi askeriye, devlet, hepsi buranın sırlarına hakim olmak ve kendi amaçları doğrultusunda kullanabilmek için bölgeye giriş yapıyorlar. Ve ne oluyor? İnsan insanın kurdudur. Radyasyon, anomalilerin olduğu bir dünyada gördüğünüz kişilerin %90'ının size düşman olduğu tekinsiz bir ortamda hayatta kalmaya ve hikaye ilerleyip bu zon alanını, Çernobil alanını keşfetmeye çalışıyorsunuz. Wolfenstein. Bebeğim, bunu anlatmayacağım bile. FPS'in atasıdır bu arada bilmeyenler için. Doom'dan önce Wolfenstein vardı ve Blazkowicz. Ardından onun okuması çok zor. Blazkowicz, Blazkowicz her neyse işte. Yani bu abimizin Nazilerle savaşı bitmedi gitti. Oradan saldırdı, buradan saldırdı, yıllarca saldırdı. Bu ölmedi. Kafası koptu, geri geldi. Kızlarını sonra savaşa soktu. Bir şeyler bir şeyler. Müthiş bir aksiyon ve ilginçtir. Wolfenstein'de Hitler'i görebiliyorsunuz. Hatta Hitler'e suikast da yapabiliyorsunuz. Böyle de ek bir bilgi. Müthiş bir FPS klasiği. Çok başarılı bir remake yine tabii ki Game Pass'te burada. Starfield. Yani Starfield'a yorum yok. Şimdi Bethesda Studios'ta artık biliyorsunuz Microsoft'ta olduğu için hani bir tarafta Elder Scrolls, işte Oblivion, Skyrim. Bir tarafta Fallout, özellikle Fallout 3 ve New Vegas. Bir de Starfield. Yani ben oynadım, beğendim. Hani pozitif yaklaşıyorum en azından. Ama tabii ki bir Fallout ya da şey olabilir mi? Elder Scrolls olabilir mi? Benim için olamaz. Kendi içinde iyi bir oyun mu? Hani ön yargıları kırınca aslında iyi bir oyun. Ama ve lakin özellikle hani uzay yolculuğu, bilim kurgu seviyorsanız klasik bir Bethesda oyunu bu arada. Bethesda RPG'si yani. Her anlamda hani Fallout'un astronotlusu, Skyrim'in astronotlusu, öyle düşünebilirsiniz. Tabii kendi içinde akıcı bir hikayesi var. O apayrı ama klasik bir Bethesda RPG'si. Eğer ki denemediyseniz neden denemeyesiniz? Şimdi biraz da bunlar daha yeni çıkan ve çok ön plana şey yapan oyunlardı. Şimdi bir de klasiklere gelelim. Klasikler ve daha geride kalanlar, dönüp bakmadıklarımız. İlk kaç? 3, 6, 9, 10 oyunu geçtik neyse. Age of Empires. Dünyanın zaten real time strateji, gerçek zamanlı strateji deyince 3 tane büyük seri vardır arkadaşlar. Red Alert, StarCraft ve Age of Empires. Ve işin ilginç yanı bu 3 seri de şu anda Game Pass'te. Üçü de kardeş oldu. Çünkü Blizzard'ı zaten Microsoft satın aldı. Diğer tarafta da EA ile işbirlikleri olduğu için EA Play üzerinden onları da oynayabiliyorsun. Ama neyse, konumuza dönersek tarihi strateji oyunu daha ne olsun yani. Bütün Age of Empires serileri var bu arada. Gene 1, 2, 3, 4 hepsinin Retold, Remake, Age of Mythology hepsi var bu arada. Ben Age of 4'ü oynadığım için özellikle bunu koydum. Tatlış bir tarih strateji oyunu, anlatılacak bir şey yok yani. İşçi bas, kaynak topla, ondan sonra piyade bas, okçu bas, süvari bas, kaleler yap, düşmanın üstüne yürü, ya hak deyü deyü. Diğer bir strateji ama şehir kurma strateji tabii. Cities Skylines 2 bok gibi. Ama şöyle, neden koydun? Madem bok gibi neden koydun? Çünkü ben de bir kere oynadım, bıraktım. Çünkü Cities Skylines orijinali zaten çok, hep bazılarınızın belki yüzlerce saat gömdüğü bir oyundur. Ya bu da ikincisi. Şimdi Paradox'un da şöyle bir olayı var. Sonradan toparlıyor. DLC ile toparlıyor. Bilmem neyle toparlıyor. En azından hani Cities Skylines 2'yi kurup ya işte benim makinemde nasıl çalışıyor? Bir temel şehir kurma mekaniklerine alışayım, edeyim diye bir 3-5 saat, 10 saat oynarsınız, sarmadı silersiniz. Ama hani es geçmek de istemedim, ben biraz bozuğum, kızgınım diye. Siz belki şey yapabilirsiniz. En azından göz atabilirsiniz. Sea of Thieves çıktığı zaman çok şeydi. Boş bir oyun olduğu için eleştiriliyordu. Biz o zaman da çok keyif alıyorduk. Hatırlarsınız bizim ekibimiz var işte Kua, Alp falan. Boşluk o dönem. Denizlerde işte sağa sola salça olduk, hazineler topladık falan. Hikayelerini ilerlettik derken önce Jack Sparrow hikayesi, ardından da benim çok sevdiğim Monkey Island hikayesi eklendi. Tabii ki oyun bu sırada genişledi de genişledi de genişledi de özellikler özellikler. Şu anda hani 2025 Edition'ı açıp oynadığınızda, ki orijinalde kaçta çıktığını unuttum. 5 sene olmuştur ama yani. Şu anda 2025 versiyonunu girdiğinizde hele ki arkadaşlarınızla, bu arkadaşlarla çok keyifli olacak bir oyun. Aman Allah'ım, inanılmaz dolu bir harita. Her yerde bir hazine, her yerde bir görev. Denizin her noktasında karşılaşabileceğiniz sıra dışı bir maceraya denk geleceksiniz. O yüzden çok keyifli. Bir de bu oyunun ambiyansı müthiş. Net. Gelelim Forza Horizon. Zaten hem Forza Horizon Motorsport'u koymadım. Çünkü her ikisi de zaten Microsoft'un kendi stüdyoları. Hem Horizon hem Motorsport, bir taraf daha Motorsport, daha simülasyon. Horizon daha bir açık dünyada çıldırdım, böyle meşaleler yandı, helikopterden üstüme Lamborghini düştü, oradan McLaren altımdan kaçtı falan, bu tarz. Bir de bunun Battle Royale modu var, inanılmaz tuttu Forza Horizon 4 ile gelen yarış oyunu. Yarınlar yokmuş gibi çok çok aşırı geniş bir haritada gezin, tozun, müthiş manzaralarda kendinizi kaybedin. Böyle kafa dağıtmalık, ben yani yarışmak zorunda değilsiniz. Ben gezmek için oynuyorum mesela. Ben gezeceğim, kafa dağıtacağım. Yapın abi. Güzeldir. Forza serisi güzeldir. Football Manager. FIFA da var bu arada. Onu buraya koymadım. FIFA da var Game Pass'te. Ama spor oyunları tarafında Football Manager'ın apayrı bir kitlesi olduğunu biliyorum.
Galiba 25'te iptal edilmişti. Öyle bir şeyler olmuş. Neyse. Yani yılların CM'si sonra oldu bize FM ve hem yayıncılar arasında görmüşsünüzdür. İnanılmaz popüler. Şeyi biliyorum ben mesela H-Talks'un Iron Man serisi falan yapıyor bir şeyler. Bir ara bizim Sungur oynamaya çalışıyordu. Ben de bir ara oynayacağım ama ben diğer stratejilerden buraya dönemedim. Bu Football Manager, menajersiniz. Kadro kuruyorsunuz. Dünyanın liglerinin herhalde tamamı falan var. Türkiye 3. ligi bile var. Türkiye 3. liginden Keçiören löpçük gücünü alıp Şampiyonlar Ligi'ne götürebilirsiniz. Neden olmasın, hayal kurmak bedava. Football Manager 2024'te burada. Gelelim. Ya isterseniz bunu Steam'den vesaire de alabilirsiniz. Bir şey demiyorum. Bu arada 15 dakika dedim ama tamam artık 5 dakika, 5 dakikada bitiririm. 20 dakika. Neyse başta siz 15 diye kandırdım ama o YouTube'da zaten 20 dakika olduğu için belli olacak. Yapacak bir şey yok. Klasik. Abi Battlefield. Bunu anlatmıyorum. Dünyanın en iyi FPS oyunu. İnanılmaz bir atmosfer. İnanılmaz Birinci Dünya Savaşı atmosferi. Gene EA Play ile geliyor zaten. Ayrıca BF5 ve 2040 de geliyor. Ama bizi daha çok Battlefield 1, 5 de fena değil ama özellikle Battlefield 1 işte biliyorsunuz yani. Oynuyoruz zaten. Bekleriz de. Bannerlord bir efsanedir. Bilmeyenler olduğunu duydum. Ya işte Steam'de şu kadar para oldu, keşke vaktinde alsaydık, böyle oldu. Abi al. Burada. Var yani, burada. Var. Bunlar da artık dediğim gibi klasik ve az bilinenler. Hani sizin bilmediğiniz, hadi lan burada var mıymış diyeceğiniz oyunlar. Far Cry serisi. Ben buraya 4'ü aldım. 5 de var, 6 da var. Hatta New Dawn gibi aradaki ek paketler de var. Far Cry yani. Ki bence 3'ten sonra benim en çok sevdiğim de 4'tür atmosferinden dolayı. Himalayalarda ve Pagan Min de değil mi bu lavuğun adı? Villain'ın kötü karakterinde çok iyi olduğunu, hani çok akılda kalıcı olduğunu şey yaptığım için beğenmiştim. Far Cry 4, 5, 6 var. Bunları çok şey tutmuyorum, üzerinde durmuyorum. Control. Yani benim oynadığım en yaratıcı fikirlere ve oynanışa sahip third person aksiyon oyunu olabilir. Control'ün yeri bende başkadır. Hikayesini affedersiniz siktir edin. Hikayeyi anlayamazsınız. Hikayeyi not okuyarak bilmem ne yaparak anlaması çok zor. Siz kendinizi oyuna verin, karakterinizi geliştirin. Bu ablamızı işte inanılmaz çünkü insanüstü özellikler elde edeceksiniz. Hadi çok da spoiler vermeyeyim. Farklı özelliklere sahip bir silahınız var. Tek bir silahınız var ama farklı özelliklere kazanıyor ve dönüşüyor. Aksiyonun içinden geçin. Şöyle bir deşarj olun. Zordur bu arada. Çok çok da ölüp sinirleneceksiniz ama başardığınızda müthiş bir tatmin hissi olacak. Ayrıca bir tane labirent bölümü var bu oyunda. Oynayanlar bilir. Yorumlara yazsın.
Müthiş bir bölüm. Müzik, o labirent, yani spoiler da vermek istemiyorum. Oynamanız lazım. Oraya geldiğinizde hadi lan diyeceksiniz lan. Böyle bir şey yapılabiliyor mu? Böyle bir oyun olabiliyor mu? Ki ay videosundan biraz koyayım ya, dayanamayacağım. Evet koyayım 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 da azıcık görün. Ya bir bakarız. Karar veremedim şimdi. Evet, Control müthiş özetle. Commandos çok yakın zamanda çıktı. Türkçe dil desteği var. Abilerinize sorun. Abi sen vaktinde Commandos 2 oynadın mı? Diyecek ki evet sabahlara kadar oynadım diyecek, sonra da biraz sırıtacak <laughs> falan yapacak. Çünkü bir dönem bu bir espriydi, evet. Commandos serisi, Commandos, Commandos 2, Commandos 3 de var da onu ben oynamadım, bilmiyorum. İzometrik gene 2. Dünya Savaşı'nda bir ekibimizle, komando ekibimizle 5-6 kişi Nazilere karşı operasyonlar yaptığımız, her komandonun kendi farklı, işte kimi yeşil bere, kimi sıhhiye, kimi casus, kimi sniper, kimi bilmem ne, denizci, sualtı komandosu, farklı farklı özelliklerini kullanarak operasyonları başarıyla tamamladığımız taktik, strateji, izometrik bir oyundur. Evet. It Takes Two yılın oyunuydu çıktığı zaman. Gerçekten de yılın oyunu. Ya bunun üzerine Split Fiction çıkardılar. Ben mesela Split Fiction'ı o kadar beğenmedim. Hatta baydım. Ama It Takes Two gerek karakterleri, gerek anlatımı, gerek oyunda karşılaştığınız karakterler, yani ana karakterler dışında oyunda karşılaştığınız karakterler, hani sevgilinizle, eşinizle, hatta çocuklarınızla oynayabilirsiniz. Çünkü verdiği mesaj da çok güzel. Hani aile ve birlikte olmak adına, birliktelik olmak adına mükemmel. Kesinlikle oynayın derim. Atomfall, bunu niye koydum? Yine yakın zamanda çıktı. Biraz oynama fırsatı buldum ve gördüğüm kadarıyla böyle aslında Fallout ama modern bir Fallout. Yani Fallout New Vegas'la We Happy Few karışımı. İlginç bir kafası var. We Happy Few hatırlıyorsunuz. Distopik bir İngiltere'ydi. Ve Fallout. Özellikle Fallout 3 ve New Vegas'la şey yaptım. Yani ilginç bir kafa olduğu için fırsat vermeye değer. Ben bir saat kadar oynayabildim. Oynamaya devam edip ileride bununla ilgili ayrı bir içerik çıkarabilirim. Ama ilginç bir kafa yani özetle. Monkey Island benim gibi old school oyuncuların, point and click adventure sevenlerin gözdelerinden biridir ama 15 sene önceden falan bahsediyorum. Bunun yenisi çıktı 2022'de ve Game Pass'te. Ben henüz 2 saat kadar ilerleyebildim. Tabii ki bunun spoilerını veremem ama Monkey Island'dan bekleyeceğiniz ne varsa modern bir Monkey Island'dan burada. Ve evet, yani güzel oynayın. Zaten 4.5 yıldız almış. Gerçi 32 kişi oynamış. Siz de bir deneyebilirsiniz. Özellikle benim gibi biraz daha yaşlı oyuncular, Monkey Island'çılar işte burada. Ve hiç beklemediğiniz bir şey Hollow Knight. Ya Hollow Knight'ı ne indirim bekliyorsunuz Steam'de? Var işte burada. Var, al buradan oyna. Yani şöyle bir şey söylemek istiyorum. Aranızda Steam Achievement takıntısı olan, Varsa okey. Cebinde parası olan varsa ya kardeşim ben 3000 lira vereceğim, Steam'de oynayacağım. Tamam, onlara lafım yok ama para senin, istediğin gibi harca bu arada. Yeter ki oyna yani, hiç fark etmez. Ama hani oyunlar pahalı, makinem, bunun için makine kurdum ama oynayamıyorum, edemiyorum diyen arkadaşlar. Ya verin işte 300 lira. Şu 25 tane oyun var. Hadi son 5-10 tanesi bonus diyelim. Ama kalan 15'inden illaki oynamadığınız ve çok güzel vakit geçireceğiniz, çok güzel hikayeler yakalayacağınız oyunlar var. Neden şans vermeyesiniz ki? Ha bir de işte CSGO, CS2, Valorant, LoL, Rainbow Six gibi rekabetçi oynayan arkadaşlar. Yine oynayın. Yani sonuçta rekabetçi ruhunuzu, ateşinizi körükleyin. Ne yapıyorsanız yapın. Ama yani haftanın 5 günü mü oyun oynayabiliyorsun? Abi 3 gününde gene oralarda çürü, oralarda ruh hastası ol. Buna itiraz etmeyeceksiniz. Sonuçta rekabetçi oyun insanı ruh hastası eder. Ama bir günde chill chill gel burada güzel bir hikayeli oyun oyna. Ne olacak? Makineyi kurmuşsun. CS2'de 540 FPS alıyorsan bunların hepsini çalıştıracak bir makinen var demektir. Ya biraz da buralara şans verin. Ben sadece bunu söylüyorum. Umarım ikna edebilmişimdir. 15 dakika deyip gene yarım saat yaptım. Hiç de pişman değilim. Sonuçta sizi kandırabildiysem ne güzel, tamam mı? Sevgili Asus ROG'ye de bu videoda bizlere destek oldukları için teşekkür ediyoruz. Bence çok da güzel oldu. Gittin kendine bir Asus ROG Strix Scar aldın. Ne yapacaksın? Oynayacaksın. Bunları oynayacaksın. Tamam. Varsa önerileriniz, yorumlarınızı mutlaka bekliyorum. Çünkü ben artık bu tarz liste videolarına gireceğim. Anlaşıldı. Ben sizi ikna edeceğim. Başka yolu yok. Kendime bunu görev edindim. Evet. Ben de sıkıntılı bir karakterim. Ben de böyle bir karakterim. Kendinize çok çok iyi bakın. Önümüzdeki videolarda görüşene kadar esen kalın.